Merhaba, Murat Tesisat tan- takipçileri, bugün Keçiören, Kuzey Ankara TOKİ bloklarındayız. Gördüğünüz gibi öncelikle buraya gelme sebebimiz müşterimizin su faturası aşırı derecede yüksek e, gelmesinden kaynaklı bir şikayeti vardı. Biz kaçak tespiti için bölgeyi tamamen taradık. Buranın arkası gördüğünüz gibi şu şekilde. Burası yatak odasının e, banyoya bakan duvarı. Burada kaçak arama tarama işlemimizi yaptık. Kaçağımızı makinemizin olduğu yerde tespit ettik. Tam kaçağımızı gördüğünüz gibi lazerlediğimiz noktada, makinemizin olduğu noktada kaçağımızın yer tespitini yaptık. Burada sıcak su hattında kaçağımız. Gördüğünüz gibi şuradan bir boru hattımız geçiyor. Burada bir T'miz var. Şu tarafa geçen bir boru hattımız var. Daha sonrasında şu bataryaya geçen boru hattında batarya şuradan. Şurada bir T hattımız var. Devam ediyor şöyle. T hattımızda kaçağımız var. Evet, Ankara su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma, kanal görüntüleme işlemleri için Murat Tesisat arayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden evet bizlere ulaşabilirsiniz.